Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu çok çok özel bir konu. Çok izleneceğini düşünüyorum çünkü herkes bunu çok merak ediyor. Gönül sayfanıza kimin adı yazılacak? Hayatınızın aşkı nasıl birisi? E, harfler de yanımda, harfler de çekeceğiz böyle. Üç deste halinde hazırladım. İlk deste Rumi Tarot ve onda böyle bir karışık renkli enerji çubuğum var. Daha çok turkuaz ve mercan taşlarının ağırlıkta olduğu. İkinci deste Melek Tarot'um. Onda böyle bir lapis lazuli iksir şişem var. Üçüncü deste Peri Tarot'u. Onda da böyle e, mor ametistlerden ve böyle kehribar taşlarından oluşan bir rahatlama koruma çubuğum mevcut. Üçünden birine odaklanıp seçin. Bakalım gönül sayfanıza kimin adı yazılacak? Hayatınızın aşkı nasıl birisi olacak? Ben şimdi üçü kenara alıyorum. İkiyi de kenara alıyorum lapisi. Ve ilk enerji çubuğumuzu seçenlerle, yani Rumi Tarot'ta başlıyoruz bakalım. Yıldız, kılıç sekizlisi, dinarların içi olanı, asaların altılısı. Bu kişiyi tanıyor olabilirsiniz. Tanımıyorsanız yepyeni bir insansa da tam böyle dilediğiniz, istediğiniz tipte, özelliklerde bir insan. Öyle söyleyeyim. Yani sadece huy suy olarak değil, dış görünüş olarak da tam istediğiniz gibi birisini tasvir ediyor bana. Hatta bu insanı böyle gerçekten yıldızlara bakıp dilemiş olabilirsiniz. Adının içinde S harfi olabilir bu insanın. Ee, şimdi bu insan gerçekten böyle toplum tarafından tanınan bir insan da olabilir. Yani yaptığı işte ünlü, e, tanınmış bir isim de olabilir bu kişi. Çünkü yıldız kartını veriyor. Bu bize böyle bir şey de tasvir edebilir yani. Ama bu insan size çok zor bir döneminizde resmen sevgisiyle yol gösterecek. Yani ilk başta aranızdaki durum aşk ilişkisi olarak başlamayabilir. Fakat siz bu insandan çok hoşlanıp platonik olarak hislerinizi açamayabilirsiniz. Ya da açsanız da karşılık göremeyebilirsiniz. Çünkü burada hemen yanına kılıç sekizlisi veriyor. Şimdi bu insanla aranızda bir engelleme durumu olacak. Ee, onu söyleyeyim. Ya duygularınızı ifade edemeyeceksiniz ya o size ifade edemeyecek. Çünkü kendisinin bazı engelleri var. Belki siz evlisiniz, belki karşı taraf evli ya da ilişkisi var. Belki e, burada hani bu insan çok ünlü bir insan ve olmayacağını düşüneceksiniz. Ya da belki e, Bir şekilde aranızda hani her ne kadar iletişim olsa da tartışma olacak ve böyle bir anda iletişim engeli konulacak. Anlatabiliyor muyum? Ama bu insan dediğim gibi yani böyle, e, çok yakışıklı veya çok güzel, e, aşırı böyle, e, sanatsal yetenekleri olan, güçlü sezgileri olan, iş yaşamında da çok başarılı, kariyerine çok, e, emek sarf etmiş ve çok iyi yerlere gelmiş. E, ve sanki hani burada gerçekten bu insan böyle şey de olabilir. Boğa, Başak, Oğlak veya Kova burcu enerjisi taşıyor olabilir. Ee, yine hava enerjisi veriyor az miktarda. Ama maddi durumunu da hani belli bir yere, belli bir seviyeye getirmiş. Fakat kendi önünde bazı engelleri olan, mesela belki de işte kariyeri veya ailesi ya da çalışması çok mecbur ya da kendi hayatı çok göz önünde ve hani, e, ilk başlarda bu insanla olan dediğim gibi durumunuz biraz engelli görünecek. Yani devamı olmazmış gibi. Ya da bu insanın belki de sizin farkınıza varmadığını düşüneceksiniz. Ya ben kimim ki o bana baksın ya da kimim ki o, ımm, hani beni istesin, benle görüşmek istesin. Siz de burada açıkçası çok imkan vermiyorsunuz bu insana. Aranızda ya aslında bu insan da çok, şunu söyleyeyim, korkak ve çekingen bir yapısı olan bir kişi olacak maalesef. Ee, ve böyle hani sabır ve dikkat gerektirecek. Siz tanıştıktan sonra sekiz ay kadar sonra, e, birbirinize açılacaksınız. E, bundan sekiz ay sonrayı gösteriyor bana. Yani burada bir sekiz aylık zaman dilimi var. Hemen bir şeyler ilerlemeyecek. Tanıştıktan sonraki sekiz ay içerisinde hatta böyle ilk başlarda çok büyük bir umutsuzluk çekebilirsiniz. Yani olmuyor, olmayacak. Ee, hatta bir takıntı mı yaptım, acaba bu benimki ruhsal bir hastalık mı gibi falan da düşünebilirsiniz bu insanla alakalı. Çünkü çok düşüneceksiniz. Ya umutsuz görünmesine rağmen aslında sıkıntıların geçeceği yönünde işaretler de alıyor olacaksınız evrenden. Sizin için bu, e, bir araya gelme süreci çok sıkıntılı geçecek. Fakat burada bu insanın erilin özellikle de siz dişilseniz beni dinleyenler, erilin bir adımı olacak. Çok ağır bir adımı olacak. Çok sabretmeniz gerekecek. Fakat bu insan böyle bir anda size çok da ciddi bir şekilde ciddi bir flört ya da ilişki teklifiyle gelecek. Ve siz bir zafer kazanmış gibi hissedeceksiniz. Ama bu insan kendi kariyerinde ya da kendi hayatında bir zafer kazandıktan sonra size bu adım atacak. Yani çok işine, gücüne, eğitimine, kariyerine odaklı bir insan. Bir girişimi var. O girişiminde başarı da, başarı kazandıktan sonra çok fa-, pardon, başarıyı kazandıktan sonra e, adım atacak. Çok titiz, tutumlu, paranın değerini bilen, akıllı, dürüst bir insan. Sorumluluk sahibi, e, aldığı her işte başarılı oluyor. Para anlamında para kazanmayı çok iyi biliyor. İyi bir yönetici ya da e, içine dönük, içine kapanık bir bilim insanı olabilir. E, mesleği bunlar olabilir. Sanatla uğraşıyor olabilir. Ekonomiyle, e, matematikle, mimariyle, dizayn, tasarım, mühendislikle uğraşıyor olabilir. Ama işinde çok ünlü, işinde çok başarılı. Ve e, zafer kazandıktan sonra geliyor ve siz diyorsunuz ki mümkünatı yoktu böyle bir şeyin. Yani çevre tarafından da onaylanacak bu ilişkiniz. Ondan çok şaşıracaksınız. Ama bir mücadelenin ardından siz bunu kazanıyorsunuz. Ve bu insan gerçekten de ya sanat ya bilim alanında çalışıyorsa bir işi kabul gördükten sonra, bir işinde başarılı olduktan sonra, hatta herkesi dize getirip kendi büyüklüğünü kabul ettirdikten sonra gururla size gelip ilişki yaşamak isteyecek. Çok da böyle prensip sahibi. Evet, çünkü kök çakra blokajı var. Ama siz bu insana kök çakradan bağlısınız. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu insanın birazcık böyle hayatta kendini güvende hissedebilmesi için önce maddi konularını sağlama alması gerektiğine inanılarak büyütülmüş, yetiştirilmiş ve kendini hayatta pek de güvende hissetmeyen, bu güvende hissetmek için ekonomik e, sağlamlığına çok önem veren bir insan. Bu yüzden de hani size geldiğinde her şeyi sağlama oturtmuş olacak. Fakat sizin bu insanla bir çocuğunuz olacağını da verir bize kök çakra bağlantısı. Evet, bu insan size gerçekten bir iyileşme sağlayacak. Yani özellikle de sizin kalp çakranız ve kök çakranız geçmişte yaşamış olduğunuz bazı tecrübelerden dolayı blokajlı. Ve bu insan sizde bir iyileşmeye, şifaya sebep olacak. Keza siz de onda. Ve burada iki taraf da artık tarafını seçecek. Çünkü önce birbirinizle savaşacaksınız sanki. Yani olmuyor diye düşüneceksiniz, olmaz diye düşüneceksiniz. Ondan sonra bir araya gelme var. Evet, dediğim gibi bakın. Bu insan ya sanatla uğraşıyor ya da hobi olarak yapıyor. Yani ya bir müzik aleti çalıyor ya şarkı söylüyor ya yazı yazıyor ya kitap yazıyor ya <laughs> yani her alanla uğraşıyor olabilir. Resim yapıyor olabilir, heykel yapıyor olabilir. Hani iş olarak yapmıyorsa bile sanatla ilgili bir durumu var bu insanın. E, aktivite olarak yapıyor, hobi olarak yapıyor. Kendini böyle yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade etmeyi seven bir insan. Hatta sizi de bu yöne teşvik etmeye çalışabilir.
Evet, çünkü bakın, e, siz ikiniz birbirinizin kalbine çok iyi geleceksiniz. Bu insanın da geçmişte kalbi çok kırılmış ve kendi yaralarını kendisi sarmış, kalbini bandajlamış, size böyle gelecek. O yüzden de birazcık, e, zor adım atacak, yavaş hareket edecek. E, fakat burada hani sizin de şu an kalbiniz çok kırık, o da var ve bu insan sanki bu deneyimiyle, bu tecrübesiyle size yol gösterecek. Kendi kendinizi iyileştirmeniz konusunda size şifa olacak kişi olacak bu hayatınızın aşkı. Ay çok güzel verdi. Evet, bu insandan davet gelecek. Yani kendisi davet edecek, size bir mesaj gönderecek ve, e, sen çok emek verdin, ben de artık bir ilişki için emek vermek istiyorum. Seninle birliktelik kurmak istiyorum diyecek. Bu insan çok büyük topluluk bilincine sahip. Yani böyle aktivist olabilir, çevreyle ilgili faaliyetlerde bulunuyor olabilir. Yardım işlerine çok gönüllü gidiyor olabilir. Çok, e, bilinçli yaşayan, çöpünü bile ayrıştıran <laughs> bir insan olabilir. Hani böyle hayat stilini çok değiştirmiş olabilir koronadan sonra. Yaz aylarında, e, bir görüşmeniz olabilir, çok mutlu hissedebilirsiniz, bir mesajlaşmanız olabilir ama korkuyorsunuz. Yani her iki tarafta korkuyor çünkü sanki böyle iki tarafta bir suçluluk duygusu var. Acaba cezalandırılır mıyım? Acaba günah mı? Acaba yanlış adım mı atıyorum? Acaba hani cesaret eksikliği var iki tarafta. Bu yüzden çok vakit kaybı olacak diyor. Yani bir başarısızlık, bir bekleme süreci olacak. Ama dediğim gibi hani, e, yaz aylarında da bir, e, olumlu gelişmeler olacak aranızda. Bu insanın tipine gelecek olursam sarışın gibi veriyor. Ee, sarışın bir erkek veya sarışın açık kumral bir hanımefendi olabilir. Ee, ya da esmer gibi veriyor. Burada çok, e, belli bir tip veriyor ve gözleri böyle hafif çekik bir insanı veriyor. Kalp de çekelim hemen. Bu arada kaslı bir vücudu olabilir bu insanın. Kas yapmış ya da vücudu çok güzel olabilir. Adının veya soy isminin içinde V harfi, T harfi, D harfi, Z harfi, O veya Ö harfi olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim ikiye. Çok güzeldi. Bakalım iki de böyle güzel çıkacak mı? İnşallah.
Evet, hoş geldiniz. Lapis lazuli iksir şişesini seçenler. Bakalım. Ateş yedilisi, yenilenme, su kraliçesi, büyücü. Hmm. Balık, akrep, yengeç veya e, koç, aslan, yay da olabilir ama daha düşük bir ihtimal. Yani onu öylesine söylüyorum gibi kabul edin. Daha çok su enerjisi taşıyan bir insan gibi birisi bu. Çok fazla böyle e, hayatta mücadele etmiş, mücadeleyi seven, kendini ve kararlarını savunmayı seven, avukatlık, hakimlik gibi bir mesleği olabilir. İletişimle ilgili bir alanda çalışıyor olabilir. Reklamcılık e, veya böyle e, metafizik, e, ruhani, e, yine böyle sezgisel, işte ruhsal danışman, spiritüel danışman, e, psikolog hmm, gibi bir mesleği olabilir. E, yalnız çok mücadelelerden geçmiş. Yani hayatıyla ilgili kendini savunması gereken çok durumlar olmuş bir insan. O yüzden biraz defensif, e, yani böyle kendini çok savunan, savunmaya geçen, hemen kendini kapatan, çok çabuk iletişim kuramayan bir insan. E, hakim, yargıç, avukat gibi bir mesleği olması çok daha muhtemel bu desteği seçenlerde. Kendini ispatlamayı çok seviyor, mücadeleyi çok seviyor. E, iş hayatında da çok böyle çekişmeli bir işi olabilir. Gerçekten böyle bir şeyleri müdafaa etmeye çalıştığı. Bu insanla geçmişte ufak bir ilişkiniz olmuş, tekrar barışacak olabilirsiniz. Bir affetme enerjisi veriyor çünkü. Yani bu tamamen yepyeni bir insan olmayabilir. Tekrar size gelip af dileyecek, özür dileyecek bir insan da olabilir. Eski eş, eski sevgili gibi. Ee, burada birazcık şöyle bir durum var. Şimdi bu insan bir ilerleme yaşayacak. Gözden geçirecek bazı şeyleri. Geçmişte kendini haklı olarak gördüğü bazı şeylerle ilgili yanlış kararlar aldığını, sizi yanlış değerlendirdiğini fark edecek. Siz de bu insanı yanlış değerlendirdiğinizi fark edeceksiniz bu insan geldiğinde ve iki taraf birbiriyle tekrar bir başlangıç yapacak. Burada bu insan geçmişte evlenip ayrılmış olabilir bu arada. Bekar enerjisi vermiyor. Ya da evlilikten dönmüş bir ilişkisi ol-, olmuş olabilir. Eleştiriye çok açık, başarıya çok odaklı.
Yüksek bilinç sahibi, dürüst, e, ama yargılanmaktan hiç hoşlanmayan bir insan var. Çok merhametli, empatik, sabırlı ve sevecen bir insan. Su enerjisi taşıyor, aşırı duygusal. Sizinle ilişkileri çok kısa süreçte yeni bir seviyeye taşımak isteyecek. Yani böyle ciddiye gitsin isteyecek. Sezgileri çok kuvvetli. Sezgilerine de zaten çok güvenen bir insan. Yani size olan güveni kendi sezgilerinden gelecek aslında. Size güvenebileceğini kendisi bilecek ve sizinle çok sağlam empati kurabiliyor, sizi anlayabiliyor olacak. Bu çok önemli. İyileştirici gücü çok yüksek bu insanın içerisinde. Başarı, zevk ve mutluluk dolu, aşk dolu bir ilişkiniz olacak. Ama çok rahatını seven, egoist de bir yapısı var, onu söyleyeyim. Biraz böyle popişini kaldırmakta zorlanabilir bazı şeylerde. Ama bu insanla iyi bir ilişki, mutlu bir evliliğiniz olacak. Bu kişi sizin evleneceğiniz kişi. Ve, e, bu insanın bazı hani, e, durumları var. Mesela çok dürüst, güvenilir, sadık, iyi bir eş olur, iyi bir anne baba olur. Onu söyleyeyim. Ve iletişim yetenekleri çok kuvvetli. Yani her şeyi kor-, konuşarak çözebileceğine inanan, çok girişken, kendini hani böyle hemen kapatmıyor. Konuşuyor ve duygularıyla hareket eden, mantıksal bir insan değil, duygusal duygularıyla hareket eden ve kendine güvenen güçlü bir kişi. Yöneticilik gibi bir mesleği de olabilir. Bir yeri yönetiyor olabilir ya da organizatör, hani organizasyon işiyle uğraşan. Etkin ve faal bir insan, bir işe başladı mı o işin sonunu nokta atışı şeklinde getiriyor. Yani ben buyum, ben seni istiyorum ve seninle de evleniyorum diyecek ve bu insanla kısa sürede de evliliğiniz var. Bu insan adım attığı zaman çok, e, uzun sürmeyecek. yedi hafta kadar içerisinde bütün sorunları çözebileceksiniz. Çok yakın zamanda da görüşmeniz olabilir. Yani işte bir buçuk iki aylık süreç içerisinde bu insanla bir yüz yüze gelmeniz, iletişiminiz, konuşmanız olabilir. Bu desteği seçenler daha hızlı gelecek. Bu insan dediğim gibi manevi yönü çok güçlü bir insan. Bir kere böyle dini inançları var ya da spiritüel inançları var. Yani, e, lütfen kişinin hani durumuna göre alın. Çok dindar ya da çok ruhsal, maneviyatçı, spiritüel olabilir bu kişi. İlhamı çok güçlü, sezgileri çok güçlü, kuvvetli ve bu insan da yine böyle hani, e, bu insan sanatçı olmasa bile hani böyle ufak tefek bir şeyler yazıyor, yapıyor, çiziyor olabilir. Ya da sizi, e, siz ona ilham kaynağı oluyor olabilirsiniz. Fakat ilk başta dediğim gibi bu insan, e, çok korkuları aktif olacak. Yani kendini savunmaya alabilir ya da bir konuda size haklılığını ispat etmeye çalışabilir. Çünkü çok korkacak siz bu insanla ilk karşılaştığınızda ya da ilk ilişki yaşadıktan sonra ve ayrıldıktan sonra en büyük, en derin korkuları aktif hale gelecek. Fakat siz bu insana yeniden can katacaksınız. Can suyu olacaksınız, öyle söyleyeyim.
Ama çok bolluk, bereket içinde bir birlikteliğiniz olacak. Bu insanla birlikte yeni projelere başlayabilirsiniz. Yeni fikirler, yeni durumlar konusunda ona ilham kaynağı olabilirsiniz. Ve bu insan sizin hayatınıza da bolluk, bereket getirecek. Sizin için bu kişiyle, e, bahar ayları çok önemli bir süreç olacak. Önümüzdeki senenin bahar aylarında belki ya da bahar aylarında evlenebilirsiniz bu insanla. Bu insanla da sizin bir çocuğunuz olacak. Bu kart onu da verir. Evet, bu kişi gerçekten de bakın kişisel anlamda çok daha sizinle beraber olmaya başladıktan sonra hem size değer katacak hem de kendisi de büyüyecek. Yani kariyerinde ilerlemeler sağlayacak, çok gelişecek, önü çok açık bir insan. Ee, ve siz de ona yol açacaksınız. Yani ikiniz birlikte hem ruhani hem de maddi hayat konusunda birlikte büyüyeceksiniz, gelişeceksiniz. Evet, bu insan gerçekten aile olacağınız kişi. Ama bu insanın ilk başlarda, e, sizden sakladığı bir ilişkisi ya da evliliği, geçmişte bıraktığı bir evliliği olabilir. Bunu sizden saklayabilir. E, bir, yalnız bu durum açığa çıkacak. Belki de bundan dolayı bir tartışmanız olacak ve o size haklılığını ispat etmeye çalışacak. Onu da söyleyeyim. Bundan dolayı belki bir ayrılık yaşanacak. Fakat ondan sonra tekrar bir araya gelme var. Bu insan sizden bu durumu saklamaya çalışacak. Ee, sebebi de sizinle de ciddi düşünüyor olması ve bu ilişkiyi ilk başlarda hatta belki de saklayacak çevreden sizin ilişkinizi. Hemen herkese anlatmak istemeyecek ya da belki de siz anlatmak isteyeceksiniz. Ama bu insan, e, daha sonraki süreçte bir taşınma da gerçekleştirecek. Bu kişinin önemli bir özelliği var. Parfümü çok belirgin ya da kokusu size çok güzel gelecek. Parfümü çok baskın, baharatlı bir parfüm kullanıyor olabilir. Ee, bir olumsuzluk yaşayacaksınız. Dediğim gibi bir tartışma ya da bir, e, Allah korusun bir tatsızlık, bir kaza, bir dedikodu durumlarına gelebilirsiniz bu insanla. Bir şanssızlığa uğramanız var. Ee, on üç sayısı bu kişiyle ilgili çok önemli olacak. Bu kişinin gerçekten de biraz böyle maddi sıkıntıları ya da finansal karması olabilir. Bu insanla şans eseri tanışabilirsiniz ya da şans eseri tanışmış olabilirsiniz. Bu insanın bir evcil hayvanı olabilir ya da bir araya geldikten sonra siz ikiniz birlikte bir evcil hayvan alabilirsiniz. Bu insanla birliktelik, e, için hatta etrafınızdan dediğim gibi saklayacaksınız. Çünkü bu insan da sanki bir şeyi ilk başlarda sizden sır olarak saklayacak. Fakat ondan sonra birlikte olmaya başladıktan sonra bu kişiyle arkadaş çevrelerinizi değiştireceksiniz. Geçmişte görüştüğünüz kişilerle görüşmeyeceksiniz. Onu da söyleyeyim.
Şimdi burada tip olarak, e, kızıl veriyor. E, sarışın veya kumral veriyor. E, özellikle de kadınsa kızıl olma ihtimali çok yüksek. Erkekse kumral veya sarışın olma ihtimali çok yüksek. Hemen harfte çekelim. Bu arada kadınsa hafif böyle balık etli veya basenleri geniş olabilir. Z harfi, T harfi, C harfi, Ç harfi, E ve G harfi geldi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ikinci deste. Hemen geçelim üçe. Evet, hoş geldiniz. Üçüncü desteği seçenler. Yani ametist çubuğu, yani peri tarotuna. Kılıç üçlüsü, kupa altılısı, kupa prensesi ve kupa üçlüsü. Çok yoğun su ve hava enerjisi veriyor. Yani balık, akrep, yengeç, kova, terazi, ikizler burcu olabilir hayatınızın aşkı. Ve bu insan, e, geçmişte sizi aldatmış, yalan söylemiş ya da kalbinizi kırmış bir insan. Çok eski yıllardan beri tanıdığınız ya da böyle çocukluk aşkınız gibi ya da bir ex partneriniz olacak bu kişi, onu söyleyeyim. Yani bu insanı tamamen tanımıyor değilsiniz. Balık, akrep, yengeç olma ihtimali de çok yüksek olan bir insan. Şu iksir şişesini kaldırayım, gözünüze batmasın. Çünkü bu çubuğu seçmiştik. Ve burada sanki bu insanla ilgili geçmişte çok kalbiniz kırılmış, başkalarından destek almışsınız. Bu insan hiç yanınızda olmamış. Ee, üzüntünüz zamanla iyileşmiş, kırgınlığınız hala belki bitmemiş. Bu insan da çok kırılmış yalnız, onu söyleyeyim. Ee, ve bundan dolayı size ulaşmamış olabilir. Burada çok kısa günler içerisinde bu insandan bir haber ya da adım gelebilir. üç ila altı gün veriyor. Üçlü vakit zamanları çok önemli sizin için. En geç üç ay içerisinde bir barışmanız olabilir, bir konuşmanız olabilir bu insanla. Tekrar bahçe gibi, orman gibi bir yerde rastlaşabilirsiniz bu kişiyle. Ee, bu insanla gerçekten ya ortak geçmişte çok anılarınız var ya çocuklarınız var, eski partneriniz, eski eşiniz ya da çocukluk anılarınız bile olabilir. Ee, ve bu insan size tekrar öyle bir adım atıyor ki o günleri hatırlatacak. Yani size nostalji yaşatacak. Ama geçmişte siz tabii ki bu anıları kötü hatırladığınız için bu insanla gömmek istemişsiniz anılarınızı.
Fakat burada artık zaman geçtiği için çoğu şeyin iyileştiğini de veriyor. Ve geldiğinde bu insan size kendisi bütün duygularını açacak zaten ama bir prens formunda açacak. Yani en düşük <laughs> seviyede açacak, onu söyleyeyim. Bir kral gibi açmayacak. Biraz olgunluk seviyesi olarak sizden düşük bir insan olarak gösteriyor bu kişiyi. Adının içinde C, Ç harfleri olabilir. Ee, birazcık böyle fazla hassas, duygusal, hemen her şeyden olay çıkaran, kibar ama tecrübesiz. Böyle aşk konularında ilişki kendini açma, duygularından bahsetme konusunda çok e, iyi veya usta bir insan değil. Yeniden başlayalım e, diye size bir davette bulunacak. Yani bir kahve, bir çay içme, bir yemeğe çıkma daveti olabilir sizinle rastlaştığı zaman. E, hatta böyle siz bu insandan bir arkadaşınıza da çok bahsediyor olabilirsiniz hala da ya da onunla hala da bu kişiyi konuşuyor olabilirsiniz. Bu kişi de size arkadaşlarıyla çok bu aralar konuşmaya başlamış. Sanki onlar da hani böyle git, görüş, konuş, tekrar yaparsın, e, ne olacak? Özellikle de arada çocuklar varsa sırf bunun için bile dönüyor olabilir bu insan. Çocukları özlüyor olabilir. Ve siz bu insanla tekrar bir kutlama yapacaksınız. Yani bu insan geliyor ve siz bu haberleri hatta kutluyorsunuz arkadaşlarınızla. Ve ondan sonra e, mesela evliyseniz barışıyor olabilirsiniz. E, mesela boşanma arifesindeyseniz barışıyor, e, işte mahkemeden davayı geri çekiyor olabilirsiniz. Bunu bile kutlayacaksınız. Yani yemek vereceksiniz veya işte tekrar nişanlıyken ayrıldıysanız tekrar nişan yapacaksınız. Evlenip ayrıldıysanız tekrar düğün yapabilirsiniz. Burada böyle bu haber sizin ve arkadaşlarınızın kutlayacağınız bir ortak bir haber olacak. Çok mutlu bir döneme gireceksiniz hayatınızda. Bunu görüyorum. Üçlü bir vade kalmış, çok az kalmış. Üç gün, üç hafta, üç ay, e, en fazla üç ay verebilirim. E, bu insan geri dönüyor ve çok mutlu edecek sizi. Bu sefer hani geçmişteki gibi olmayacağını söyleyebilirim. E, ama duygusal anlamda çok da tecrübesiz bir insan. E, hayatının çok başında olabilir. Bu insanın böyle mesleği birazcık şey, e, tıpla, medikal işlerle falan uğraşıyor olabilir ama çok yüksek seviyelerde çalışmıyor bu kişi. Eee, şeyle alakalı böyle iletişim, telekomünikasyon yine o tip işler, düğün, davet, organizasyon işleri, topluluk, toplantı, seminerler, e, turizm, eğlence sektörü, bu gibi işlerle uğraşıyor olabilir bu insan.
Ee, bu insanla aranızda gerçekten yakınlık kurmakla ilgili çok ciddi blokajlar varmış. Çünkü bu insanın sakral çakrasında blokajlar varmış. Hayat enerjisi eksikmiş. Yaratıcılığı çok düşükmüş. Çalışmaya bile belki mecali yoktu ya da e, kendini size tam anlamıyla açamıyordu. Yakınlık kuramıyordu. Aranızda bir türlü o yakınlık kurulamamış olabilir. Şimdi dengeye gelinecek. Çünkü her iki taraf da akışta kalmayı öğrenmiş. Bu insan biraz oluruna bırakmayı öğrenecek her şeyi. Yani geçmişte belki çok dert ediyordu. En ufak şeyler bile bu insan çok hassas olduğu için ona problem gibi geliyordu. Ama artık dengelenme olacak. Yani özellikle de psikolojisi bozuksa ya da işte maddi durumları bozuksa bu tip durumlarla alakalı dengelenmeler olacak. Ya da belki aileden dolayı aranız bozuluyorsa artık bir dengeye gelinecek. Evet, bu insanla bir arınma sürecine girmişsiniz. Yani aranızdaki enerjinin temizlenmesi gerekiyormuş. Bu yüzden bir ayrılık olmuş. Tekrar geri geliyor bu insan kendini arındırdıktan